Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Şu an yanımda evden ev oynuyoruz arkadaşlar Minecraft. Bu sefer Kayra da oturma hesap açtı. Onların ikisini oynayacağız. Bu videoya tam tamına bir 5 like bir de 10 abone alırım. İkisi burada şu an. Yok. Bu kim? Bu Tuğra herhalde. Bakayım. Evet, bu Tuğra. Kayra nerede? İkisi mi var? Aynen. Bir tane nerede? Kayra da olması lazım. O büyük ihtimal evin içinde. Bir dakika. Alt katta bak. Tuğra orada, ikisi burada arkadaşlar. Bekle. Arkadaşlar şimdi geldik. Şu an kazalım buraya bakalım. Ben de yapayım. Şu an buradaki Kayra. He tamam. Senin işine karışmayayım Kayra. Ben Tuğra'nın yanına gideyim mi? Tuğra ne yapıyorsun? Şimdi atları aynı olduğu için atları adı. Nerede ki bunlar ama? Heh, burada. Ne yapıyorsun sen Tuğra? El salla bakalım. Şu an ben şuraya bir havuz yapayım. Bir dakika. Nereye yapayım? Şuraya mı yapsam, ne yapsam ya? Bir dakika. Şöyle şuraları şöyle süslü olsun da. Nerede? Su. Şu an arkadaşlar yaptık her şeyi. Kayra'nın ne yaptığını merak ediyorum. Ben de bir şey yapayım. Bir dakika. Üçü de oyunda aynen şu an. Hani bugün arkadaşlar bana yaptı ya, aynısını yapıyor.
Fenci Mango 2. He, Tuğra Fenci Mango da sadece Kayra. Aynen. Onların adı aynı. Hesapları aynı ya. Bir Kayra'nın yerine gideyim. Dur. Kanka. Havayı sabah yap. Sabah yap lan şu havayı. Om om om. Beni duyuyor mu kanka? Şu an arkadaşlar şu an Kayra Tuğra ikimiz Minecraft oynuyoruz. Yağmur yağıyor ya. Ben bir şey yapamıyorum. Onların bölümü olduğu için. Bir de evden eve oynuyoruz. Herhalde tam internet çekmiyor ya. Artık Kayralarla da video gelecek arkadaşlar evden eve. Şu an sesi de biraz kıstım ondan telif yemeyeyim diye. Ben uyuyacağım ha. Arkadaşlar şuraya yatağa yatıp uyuyayım. Yatak varsa mesela, yatak yok. Yatak. Hadi bakalım. Heh. Ne yazıyor? Kim yazdı? Kim yazdı? Bir dakika. Bence ki benim evim. Tamam. Kanka. Tamam kanka yazdı. Benim de evim bu arkadaşlar. Güzel bir süs yapayım şu evime. Lan Creeper ne işi var burada? Lan öl lan öl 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 öl. Şu an evden eve oynuyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Oturum açık olduğuna göre. Lan şunlar niye ölmüyor ya? Golem yapayım ben arkadaşlar. Demir. Bal. Kabağı. Hadi bakalım. Golem yaptım. Korusun. Oğlum. Tuğra ne yapıyor? Evi çatım. Ne Tuğra da çok şey ya.
İki tane yaptım da şu Kayra'nın yanına gideyim. Kayra ne yaptığı da belli ki. Ne yapıyor acaba? Ne yapıyor kanka? Yok. Kanka. Şu Tuğra'nın yanına gideyim. Bakayım Tuğra'nın evine girdim. Hamam mı lan burası? Kapa burayı. Buraya da kapa lan. Şimdi Tuğra görecek beni. Zaten görüyordu adımı. Hamamdan çıkayım Tuğra'nın hamamlandım. <laughs> Baya güzel. Evi de. Balkonda var ha çocuğun. Yakaladı. Kaç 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 arkadaşlar, kaç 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 kaç. Aman sıkayım, kaç arkadaşlar kaç. Kaçın. Bir evimden çık Eren abi. Ama içine bakıyor. Onlar ne yapıyor? Ben de öyle bakıyorum arkadaşlar ya. Bu videodan sonra belki Bu videonun adı ne olsun acaba? Kayra Tuğral'la Minecraft videosu. Kayra. Lan Kayra abi de abi değil mi? Bir dakika. Tamam. 2 yaş büyük insana bile <laughs> Eren diyor. Bir Eren de var. Kayra ve Tuğral'la Minecraft. Kayra ve Tuğral'la MİNECRAFT videosu 9. bölüm. Evden eve oynuyoruz arkadaşlar. Havuz mu yapacağım? Bekle. Ne kafam karışıyor. Demirden yanları. Hadi hadi hadi. Tamam Tuğra. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdi arkadaşlar çok fazla uzatmayacağım, birisi arar diye. Bir de arkadaşlarıma daha oyun oynayacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.